Herkese merhabalar. Dünyanın en güçlü pasaportunu merak ediyor musunuz? 193 ülkeye vizesiz erişimiyle bu gurur Singapur'un. Haydi gelin birlikte Singapur'a yakından bakalım. Sadece 50 yıl önce balıkçı köyünden bugün dünyanın en gelişmiş teknoloji üslerinden biri haline gelmiş durumda. Doğayla teknolojiyi bir arada yürütmeyi başarmış tek şehir devleti diyebilirim. Yapay botanik bahçeleri, dev ağaçlarıyla ünlü. Bir ada ülkesi olmasına rağmen yapay adaları bile var. Ve metrolar ise şoförsüz. Evet, yanlış duymadınız. Singapur, dünyanın en zengin, en temiz ve en ilginç ülkelerinden biri. Neden ilginç derseniz, birbirinden garip kurallarla dolu diyebilirim. Yasaklar ülkesi desek yeridir. Sakız çiğnemek, yere çöp atmak, umumi tuvaleti kirli bırakmak, yere tükürmek ve fazlası. Hepsi suç sayılıyor. Daha fazlası için takip etmeyi unutmayın. Singapur'dan sevgilerle.